5 Kasım 2011. Güzel yüzlü meleğim. Hayat asla çözemediğimiz bir bulmaca gibi. Sen bu dünyaya gözlerini bana babanın en güzel emaneti olarak açtın. İstanbul gibi mucizem oldun en beklemediğim anda. Hayalim, inandıklarım, gücüm, umudum oldun. Seni içimde hissettiğim gün sessizce söz verdim sana. Ne olursa olsun yalnız bırakmayacağım seni. Tutacağım minicik ellerinden ve o boncuk gözlerinin her daim gülümsemesini izleyeceğim. Bileceksin, tanıyacaksın babanı her zerresine kadar. Yabancın olmayacak o senin. Hissetmeyeceksin yokluğunu hiç. Gülümsemek herkesten daha çok yakışacak sana. Güldün mü dünya duracak. Sevgi sana ait en güzel değer olacak. Söz veriyorum sana güzel kızım. Bir tanem olacaksın. Ve büyüyeceksin bir gün. Adım atışlarını izleyecek, ilk sözcüklerini duyacağım. Baba olacak ilk sözcüğün. Düşeceksin, canın acıyacak. Kanayan yerlerini tek tek öperek iyileştireceğim senin. Gözyaşı olmayacak güzel yüzünde. İlk kitabını birlikte okuyacak, ilk oyuncağını birlikte seçeceğiz. Sen uykuya dalana dek masallar anlatacağım sana. Bir İstanbul masalıyla süsleyeceğim rüyalarını bazen. Masmavi denizler göreceksin düşlerinde. Uyurken izleyeceğim seni. Şükredeceğim Tanrı'ya bana seni gönderdiği için ve bu mucizeler şehrine de. Aşık olacaksın. Canın acıyacak belki karşılıksız bir aşk yüzünden. Çok özleyeceksin sevdiğini. Unutmaktan korkacaksın yaşadıklarını. Ama anlayacaksın ki özlemek de hatırlamaktır aslında. Önce ağlayarak hatırlayacaksın. Sonra bir gün gülerek. Zaten gülerek hatırlamaya başladığında büyümüş olacaksın meleğim. Hayatın önem ve anlam yüklediğin her şeyi kayıtsızca önemsiz ve anlamsızlaştırdığını hissedeceksin bazen. Sen hayal kuracaksın, hayat yıkacak. Sen bir daha kuracaksın, hayat bir daha yıkacak. Bazıları buna yaşamak diyecek seni rahatlatmak için. Kucağıma yatırıp saçlarını okşayacağım. Gözyaşlarını öpeceğim. Geçecek sonra acın, hafifleyecek. Büyümeyi öğreneceksin sen de ve gözyaşlarına inat, gülümseyebilmeyi de. Hayat bir oyun sahnesi. Oyuncularız hepimiz. Üzerimize düşen rolü oynayıp bir gün rolü bitince selam verip çekilen. Hayat sana en güzel rolleri sunsun. Yanaklarındaki gamzeler melek saflığındaki yüzünü aydınlatsın hep. Hayatın boyu düşün büyüsüne kaptırıp kendini yüreğinin götürdüğü yere git meleğim. Ve unutma, hiçbirimiz bir başkasıyla aynı düşü görmüyoruz. Sen kendi düşünü kendi sahnende en güzel şekliyle yaşa. Seni çok seviyorum. Hayatıma, dünyama hoş geldin ve iyi ki geldin güzel kızım. Annen Rose.